Merhaba arkadaşlar. Klasik Düşünce Okulu Arapça derslerine hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde mef'ulün bih zamirinin failden önce gelişini ele alacağız. Bildiğimiz gibi normal şartlarda fiil cümlesinde önce fiil, daha sonra fail, daha sonra da mef'ulün bih gelirdi. Ancak bizim failimiz bir isim olursa, yani zamir değilse, mazinin çekimindeki zamir, muzarinin çekimindeki bir zamir değilse, böyle açık bir isimse, öğrenci, kitap, defter, Ali, Ahmet, Mehmet gibi, Ayşe, Fatma gibi bir isimse ve mef'ulün bih de zamirse, bu durumda mef'ul bitişen zamir olacağı için failden önce gelir. Şimdi örnekleri görelim. Burada bakın, şekerel müdiru talib. Müdür öğrenciye teşekkür etti. Şekere fiil, el müdiru fail, et talibe mef'ulün bih. Bakın şimdi burada biz bu mef'ul ögesini zamir olarak getirdiğimizde şekerahul müdiru, müdür ona teşekkür etti. Bakın bu normal yeri burasıydı ama buraya geçmek zorundadır. Çünkü zamirler, bu zamirlerin adı mansup muttasıl zamir. Yani bunların kaderinde birleşmek, bir fiilin sonuna birleşmek zorunluluğu vardır. Şekerel müdiru talibeyn. Müdür iki öğrenciye teşekkür etti. Şekera fiil, el müdiru fail, et talibeyn mef'ulün bih. Şekerahumel müdir. Müdür o ikisine teşekkür etti. Şekere burada fiil, hüme mef'ulün bih, el müdiru faildir. Şekerel müdiru saliha. Müdür salihaya teşekkür etti. Şekere fiil, el müdiru fail, saliha mef'ulün bih. Şekerahel müdir. Müdür ona teşekkür etti. Şekere fiil, ha mef'ulün bih, el müdiru fail. Evet, şimdi gelecek zamanda görelim. Seyeşkurul müdiru talib. Müdür öğrenciye teşekkür edecek. Yine seyeşkürü gelecek zaman fiil muzari. El müdiru fail, et talibe mef'ul bih. Bakalım et talib zamir yapalım. Seyeşkuruhul müdir. Müdür ona teşekkür edecek. Seyeşkurul müdiru talibeyn. Müdür iki öğrenciye teşekkür edecek. Seyeşkuru fiil, el müdiru failin merfu alamet damme, et talibeyn mef'ul bi mansuptur. Nasb alametiyedir çünkü tesniyedir. Seyeşkuruhumel müdiru. Müdür o ikisine teşekkür edecek. Seyeşkuru fiil muzari gelecek zaman ifade ediyor. Hüme mef'ulün bi, el müdiru faildir. Seyeşkurul müdiru saliha. Müdür salihaya teşekkür edecek. Seyeşkuruhel müdiru. Müdür ona teşekkür edecek. Halakanallah. Allah bizi yarattı. Halaka fiil. Allahu fail. Fail merfu alamet damme. Ne mef'ulün bihtir. Bakın burada hocam biz bunu şöyle yazsak olmaz mı?
Halakallahu ne desek olmaz mı? Olmaz. Çünkü bu zamirler muttasıl mansup zamir. Bunlara birleşmesi lazım. Evet. Öyle değil de hocam ben ne yerine nahnu koysam olmaz mı? Halakallahu nahnu, Allah bizi yarattı. Olmaz. Çünkü nahnu bu zamirler müpteda veya haber olurlar. Bu zamirler müpteda veya bu zamirlerden mef'ul olmaz. Hel arafeket duyuf, konuklar, misafirler seni tanıdı mı? Arafe fiil, ed-duyuf fail, ke mef'ulün bih. Hocam ben bunu hel arafet duyufu ke desem olur mu? Olmaz. Veya ente desem buraya hel arafet duyufu ente olmaz. Çünkü bu zamirler ke zamiri mutlaka buraya mansup muttasıl zamir kullanmam lazım. Ente de müpteda zamirdir. Buraya mef'ul zamiri olması lazım. Çocuklar onu içmedi. E, şeribe yeşrab içmek. Lem yeşrabhul evladu. Evet, lem yeşrab fiil muzari meczumdur. Kim içmedi? El evladu fail. Failin merfu alamet damme. Hü de mef'ulün bih. Evet hocam ben bunu şöyle yapacağım. Lem yeşrabil evladu. Buraya hü diyeceğim veya hüve diyeceğim. Olur mu? Olmaz. Onu kasap boğazladı. Zebahahul cezzar. Zebaha yezbahu kesmek, boğazlamak. Zebaha fiil, el cezzaru faildir. Hü mef'ulün bihtir. Bu müzekker mesela koç, horoz gibi şeyler yani. Müzekker müennes olsaydı zebahaha olurdu. Öğrenci sizi neden tanımadı? Limâzâ lem ya'rifkumut tullâbu. Evet, arafe ya'rifu tanımak. Lem ya'rif fiil muzari meczum. Et tullâbu fail merfu emed damme. Küm mef'ulün bihtir, mahallen mansuptur. Bu geçerken hüm ve küm zamirlerini geçerken arkadaşlar el takıl bir isme geçiyorsak hümül kümül de geçeceğiz. Allah sizlere merhamet etsin. Yerhamukumullah. Evet. Yerham, rahime yerhamu. Yerhamu fiil. Allahu fail. Küm mef'ulün bihtir. Bu dua cümlesi için kullanılır. Mesela birisi aksırdığı zaman elhamdülillah derse, bu da tek kişi varsa yerhamukallah. Yerhamukallah. Bir veya na, nezaket göstereceksek nazikçe yerhamukumullah. Yerhamukumullah deriz. Onu, onları Türkiye üretti. Sanaat he Türkiye. Sana'a yasna üretmek. Sanaat fiil. Türkiye fail. Evet. He mef'ulün bih. Onu da olur. Onlar yani arabalar var mesela. Bu arabaları Türkiye üretti. Bu uçakları Türkiye üretti diyeceksek böyledir. Onu veya onları öğrenci sildi. Mesaha yemsahu. Mesaha tilmizu. Evet. Mesaha fiil et tilmizu fail merfu alamet damme he mef'ulün bih. Bu müennes bir şeye de gider. Akılsızların çoğuluna da gider. Mesela bu, o yazıları Onu veya onları belediye yıkacak. Hedeme yehdimi yıkmak. Setehdimuhel belediyetü. Evet, onları belediye yıkacak. El belediyetu faildir. Tehdimu, setehdimu gelecek zaman s ile kullanılırdı. Muzari fiildir. He mef'ulün bihtir. Bu arkadaşlar seyehdimü de olur. Şöyle bir fail müennes olduğu halde bu müzekkir olabilir. Şöyle bir kural ilk defa söylüyorum. Fiil ile fail arasına bir şey girmişse, bakın araya he girmiş. Hemen fiilden sonra fail gelmiyor bakın. Fail müennes olsa bile fiil müzekker gelebilir. Yani seyehdimuhel belediyetü diyebiliriz. Caizdir bu. Onları Müslümanlar hezimete uğrat. Hezeme yehzimu. Hezemehumul müslimun. Hezeme fiil. El müslimune fail. Fail merfu alameti vav'dır çünkü cem müzekker salimdir. Hüm de mef'ulün bihtir. Arkadaşlar tekrar edelim. Bu hü, hüme, hüm zamirleri bir isme birleşirse, mesela kitabuhu, o isim muza, bu muzamiri olacağı için o zaman bunlar mecrur muttasıl zamir. Fiilin sonunda görürsek bu zamirleri, bunlar mef'ulün bih olur. Mansup muttasıl zamirdir. Doktorlar sizi neden muayene etmedi? Fahasa yefhasu muayene etmek. Limaza lem yefhas kümül atibba. Limaza lem yefhas kumul atibba. Evet. Lem yefhas fiil muzari meczumdur. El atibbâ faildir. Fail merfu alamet damme. Küm mef'ulün bihtir. Mahallen mansuptur. Beni eski bir dost ziyaret etti. Zara yezuru ziyaret etmek. Zarani sadikun kadim. Evet, zara fiildir. Sadikun fail. Fail merfu alamet damme. Kadim sıfattır. Sadikun sıfattır. Buradaki ye mef'ulün bihtir. Mahallen mansup. Nun ne oluyor? Harftir. Nuru vikaye. Nunu vikaye. Koruyucu nun. Fiilin harekesini bozmaktan bu engel oluyor. Onun bozulmasına mani olan bir harf olduğu için hep fiillerde beni bana ise arkadaş hep ni'dir bakın. Ni, ekrameni, ra'ani beni gördü, vecedeni beni buldu. Polis onu arıyor. Talebe yatlubu istemek, aramak. Tatlubuhu şurta. Evet. Tatlubu fiil. Eşşurtatu fail. Hü mef'ulü onu. İşte bakın fail müennes, fiil de müennes geldi. Araya bir şey mef'ul girdi. Bu yatlubu da olur. Yatlubuhu şurtatu da caizdir. Çocuklar o ikisini kaybetti. Fekade yefkidu kaybetmek. Fekadehumel atfal. Fekade fiil. El atfalu fail merfu'un damme. Hüme burada mef'ulün bihtir, mahallen mansuptur. Mesela iki oyuncaktan bahsediyoruz. İnananlar ona kulluk yapıyor, ibadet ediyor. Abede ya'budu. İbadet etmek, kulluk yapmak. Ya'buduhul mu'minun. Evet, ya'budu fiil. El müminune fail. Fail merfu alamet vav'dır. Çünkü cem müzekker salimdir. Hü mef'ulün bihtir. Bu da Allah'a gidiyor.
Hizmetçiler onu veya onları ne zaman açacak? Fetaha yeftehu açmak. Mete seteftahuhal hadimat. Mete ne zaman demek? Fetaha yeftehu açmak. Seteftehu fiil muzari gelecek zamanda. El hadimatu fail. Bakın merfuluk alameti dammedir. He tek bir şeyde gidebilir. Mesela sadece pencerede gidebilir. Kap, akıslar çoğulu da olabilir. Kapılar, pencereler. Mef'ulün bihtir, mahallen mansuptur. Halk ona teşekkür etmedi. Şekere yeşkuru teşekkür etmek. Lem yeşkurhu şa'b. Lem yeşkur fiil muzari meczum cezbe alameti sükundur bakın. Faili eşşa'budur. Fail merfuk alamet damme. Bakın. Şâbün demeyin. Bu genç demek. Delikanlı. Şa'b. Şa'b. Çoğulu şu'ub. Hü de mef'ulün bihtir. Mahallen mansuptur. Allah onu kitabında zikretti. Zekara yezkuru zikretmek, bahsetmek, söylemek. Zekerahullahu fi kitabih. Zekara fiil. Allahu fail. Fail merfu amet damme. Hü mef'ulün bihtir, mahallen mansuptur. Fi harfi cer kitabi mecrur. Kitabi muzaf. Hi muzaf. Hatırlayın bu zamirleri. Hü, hüme, hüm zamirlerini. Demiştik ki bundan önceki harfin harekesi kesralı ise veya ye varsa orada bunlar ne olurdu? Hi, hime, him, hinne olurdu. Her geçtiğinde söylüyorum bakın. Bu mecrur değildir hi. Bu ses uyumundan dolayı kesralıdır. Zamirimiz bizim hü'dür. Kadınlar onu düğünlerde giyer. Lebise yelbesu giymek. Telbesuhun nisa'u fil a'ras. Urs düğün. Çoğulu a'ras. Telbesu fiili muzaridir. En-nisa'u faildir. Fail merfu amet dammedir. Hü mef'ulün bihtir. Fi harfi cer el-a'rasi mecrurdur. Çevirmenler onu veya onları dilimize aktaracak. Evet, nakale ile yenkulu ile. Seyenkuluhel mütercimune ile lugatina. Seyenkulu fiili muzari gelecek zaman ifade ediyor S'den dolayı. El mütercimune fail. Fail merfu alamet vav'dır. Çünkü cem müzekker salimdir. He mef'ulün bihtir. Mesela neyi kastedebiliriz? Rivayetün mesela romanı. Rivayetün veya kıssatün hikaye. Rivayet. Evet bunlar mesela bunu kastedebilir. Veya onları, bu yazıları. He mef'ulün bihtir, mahallen mansuptur. Çiftçiler onu veya onları topladı. Cema'hel fellahun. Evet. Cema'a yecma'u toplamak. Cema'a fiil mazi. El fellahune fail. Fail merfu alameti vav'dır. Çünkü cem müzekker salimdir. He mef'ulün bihtir. Bu el fakihe de olur. Meyve.
Veya el fevakih meyveler. Onun için onu veya onları diyoruz. He mef'ulün bih mahalle mansup. Turistler onu veya onları gezdi. Zara yezuru gezmek, ziyaret etmek. Zaraha süyyah. Evet. Zara fiil. Es-süyyah faili merfu alamet dammedir. Bunun müfredi saihundur. Çoğulu süyyah. He mef'ulün bihtir. Mesela Bursa'yı kastedebiliriz. Onu veya şehirleri, camileri, yerleri, akılsızların çoğulunu kastedersek onları diye tercüme edeceğiz. Alıştırma. Türkçelerin dikkate alarak boşluklara uygun mansup muttasıl zamirli fiiller getiriniz. Türkçe bakalım. Onları yani müminleri müşrikler öldürdü. Onlar. Katele yaktül öldürmek. Mazi fiil. Katelehum geçiş nasıl olacak? Katelehumul müşrikun. Katele fiil, el müşrikun fail, hüm mef'ulün bih. Deden sana çalışmanı öğütledi. Nasaha yansahu. Mazi fiil. Sana dediğimize göre K'yi kullanacağız. Nasahake ceddüke bil içtihad. Nasaha fiil, ceddü fail, K mef'ulün bih. Şimdi bakın ben size şöyle söyleyeyim. Hocam siz sana diyorsunuz. Sana e, nasaha ileyke desek olmaz mı? Olmaz. Bu fiil mef'ulün bih alır. Kime tavsiyede, nasihatta bulunuyorsak o mef'ul olarak gelecek. Türkçesine bakılarak, bakın bunu daha önce de söyledim. Türkçesine bakılarak bir fiile harfi cer, Arapça bir fiile harfi cer verilmez. O ikisini belediye yıkacak. Fiilimiz hedeme yehdimü, belediye müennes olduğu için o ikisini. Setehdimuhumel belediye. El belediye fail. Fail müennes olduğu için fiil müennes getirdik. Hüme mef'ul bih. Araya bir şey girdiği için bu se yehdimuhüme hüme şeklinde de olur. Ne demiştik? Fail müennesken fiille fail arasında bir şey girerse bu zamir olabilir, harfi cer olabilir, önemli değil. Zarf olabilir. Araya bir şey giriyorsa fiilin tesiri azalır. Onun için fiil müzekker de gelebilir. Yeni bir bir şey ifade söyledim. Bir Arapça okurken böyle şeyler rastlarsanız bunu da öğretelim dedik. Ne bu ne o size fayda sağlamaz. Evet. Nefa yenfa'u müzekker size. Hazihi burada fail olduğu için müennes kullanalım.
La tenfa'ukum hâzihi ve la tilke. Evet. Tenfa'u fiil, hâzihi fail, küm mef'ulün bitir. Ve la bu at ve la tilke ve şu. Evet, bu yenfa'ukum da olur. Çünkü araya küm girmiş. Fail müennes. Az önce söylemiştim. Onu yani konuyu kimse anladı mı soruyoruz. Yani konuyu onu kimse anladı mı? Konu mevdu müzekkerdir. Mazi soracağız. Hel fehimehu ahad. Hel fehimehu ahad. Fehime fiil. Ahadun fail. Hü mef'ulün bih. Onları yani meyveleri kızlar topladı. Akızların çoğulu olduğu için he zamiri gidecek. Cema'a yecma'u. Topladı mazi. Cemaat hel feteyat. Fetatün çoğulu bu. Fetatün genç kız. Feteyat. Cemaat fiil. El feteyatü fail. He mef'ulün bih. Katafa da diyebiliriz. Katafet. Katafet he. Evet. Katafe yaktif, o da toplamak. Allah sana merhamet etsin. Müennes demişiz bakın burada. Muzari de olur, mazi de olur. Yerhamukillah veya dua cümlesi esas mazidir. Rahimekillah. Rahime yerhamu acımak, merhamet etmek. Yerhamukillah. Yerhamu fiil, Allahu fail. Ki karşına bir kadın var. Ona söylüyorum bunu ben. Rahimekillah. Allah sana merhamet etsin. İmam onları yani kısa sureleri kastediyorum. Akşam namazında okuyor. Kara'e yakra'u. Sureleri akısların çoğulu olduğu için müennes zamir göndermem lazım. Yakra'uhel imamu fi salatil mağribi. Yakra'uha böyle de yazılır. Böyle de yazılır. Evet, yakra'u fiil, el imamu fail, ha mef'ul bih, fi harfi cer, salati mecrur, salati muzaf el mağribi muzaf. Bütün namazlar böyle isim tamlaması şeklinde söylenir. Namazlar nedir mesela? Salatül fecri sabah namazı, salatül zuhri öğle namazı, salatül asri ikindi namazı, salatül mağribi akşam namazı, salatül işai yatsı namazı, salatül vitri vitir namazı, salatül cumuati cuma namazı, salatül idi bayram namazı, salatül teravihi teravih namazı. Onu yani gözlüğü kastediyorum. Oğlum kırmadı. Kesera yeksiru.
Gözü müennes oldu. Nazzara. Lem yeksir hebni. Evet. Lem fiil muzari cezmeder. İbni, burada ibn kelimesi faildir. Takdiren mef'ul ye birleşmiş. He mef'ul bihtir. Bu ibn kelimesinin hemzesi vasıl hemzesi olduğu için geçiş yapıyoruz. Bakın. Şöyle demeyelim. Lem yeksir ha ibni demeyelim. Lem biraz telaffuz zor ama lem yeksir hebni. Yolcular az sonra ona yani otobüse binecek. Gelecek zaman rakibe yarkabu. Otobüs müennes el hafiletu. Bakın otobüs bu. Seyerkebuhel misafirun ba'de galil. Seyerkebu fiil muzari. El misafirun fail merfu alamet vav'dır. Ha mef'ulün bi ba'de muzaf zarf galilin muzaf ileyh. Hırsızlar onu daireyi iki gün önce soydu. Seraka yesriku soymak, hırsızlık yapmak. Daire eşşakka müennestir. Serakahel lususu kable yevmeyn. Seraka fiil el lusus lissunun çoğulu. Lissun el lusus fail merfu alamet damme ha mef'ul bi mahallen mansub. Kable zarf muzaf yevmeyn muzaf ileyh mecrurluk alamet yedir çünkü tesniyedir bu. Allah hepimizi korusun. Hafiza yahfazu mazi de kullanabilirim dua cümlesini. Hafizanallahu cemi'an veya muzari kullanalım. Yahfazunallahu cemi'an. Hafizanallahu cemi'an. Hafiza fiil, Allahu fail, ne mef'ulün bihtir cemi'an. Böyle kullanıyor. Sonra göreceğiz ne olduğunu. Yahfazunallahu cemi'an. Evet. O ikisini ülkemiz üretti, yaptı. Evet, o ikisinde müzekkerlikte, müenneslikte fark yoktu. Hümadi. Sana'a. Sana'ahuma beleduna. Sana'a yasna'u. Sana'a fiil. Beledu fail. Beledu muzaf, ne muzaf. Hüma mef'ulün bitir mahalle mansuptur. Doktor seni özenle muayene edecek. Evet. Sendeki müennes. Fahasa yefhasu. Doktor bakın müennes burada. O zaman fiil de müennes olacak.
Setefhasuki tabibetu bi'inaye. Fahasa yafhasu. Muayene etmek. Setefhasu muayene edecek. Et tabibetu fail. Fail merfu amet dame. Fail müennes oldu. Fiil müennes geldi. Ama araya zamir gidişin yafhasu diyebiliriz. Müennes kullanmak daha güzel. Ki burada mef'ulün bihtir, mahallen mansuptur. Bi'inayetin itinayla, dikkatli bir şekilde, özenle. Öğrenciler onları, yani problemi ne zaman çözecek? Çözmek fiili halle yahullu. Problemler el meseletu el mesailu. Meta seyahulluha tullab. Evet. Meta seyahulluha halle yahullu. Evet. E, seyahullu muzari gelecek zaman ifade ediyor. Et tullabu failin merfu emet damme. He akısların çoğula gidiyor. Mef'ulün bihtir, mahallen mansuptur. Evet. Dersimiz burada sona erdi. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.